Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bu Wi-Fi'de e, kırmızı çarpı işareti sorunu nasıl çözeceğiz onu anlatacağım. Buradan ağ paylaşım merkezlerini açıyorum. Buraya geliyorum. Bağdaşım ayarlarını değiştirin diyorum. Buradan arkadaşlar e, devre dışı bırak diyorum. Şimdi tekrardan etkinleştiriyorum. Bak etkin hale geldi ve şu an hala kırmızı çizgi. Ee, şu an bağlan diyorum. Bak hala bağlanmadı. Bu aşamada şunu yapıyorsunuz arkadaşlar. F iki, e, F N'le e, F ikiye basıyorsunuz. Hızlı bir şekilde basıyorum. Bir tane bastım, olmadı. İkinciyi basıyorum şu an. F N, F iki tuşuna basıyorum. Bakın bağlandı. Gördünüz mü? Nerede? Pardon. Bakın şu an internetim bağlandı. Yani burada arkadaşlar şuna basıyorsunuz. Ee, F N'le F iki nerede? Evet, şurada şu WiFi işareti demek klavyede. Yani ben de F N'le F ikiye basıyorum. Halloluyor arkadaşlar. Şu an internet geldi. Görüyorsunuz ki bağlandı. O kırmızı çarpı sorunu çözüldü.